Anısı önünde saygıyla eğiliyorum. Uzun yıllar tabii S E S onun e, çocuğu gibiydi, eviydi. Ama sadece S E S değil, KESK olarak da, KESK Şubeler Platformu'nda da yıllarca birlikte mücadele ettik. Adana'da emek demokrasi mücadelesinde, sendikal mücadelede gerçekten kendini adamış bir insandı. Bir yaşam biçimiydi sendika. Gerçekten çok seviyordu. KESK Şubeler, Şubeler Platformu'nda da Muzaffer abi dönem dönem böyle kızardı, bizlere de eleştirirdi. Bana çok fazla kızmazdı. on Ekim'den dolayı böyle bir şeyi vardı. Herkese kızardı, onları eleştirirdi, bazen küserdi falan ama bana karşı da böyle bir şeyi vardı, bana kızamazdı. on Ekim'den dolayı. Gerçekten adanmış bir, yani bu mücadeleye, sendikal mücadeleye, demokrasi ve emek mücadelesine adanmış bir hayatı vardı. Çok seviyordu sendikayı. Ki ta ki öyle ki emekli olduktan sonra da e, devam ettirdi şube başkanlığını. E, onu asla unutmayacağız. Çok büyük anılarımız da var. Adana Emek Demokrasi Güçleri, Adana'daki bütün e, demokratik kamuoyu da Muzaffer abi çok iyi biliyor. Ee, çok üzgünüz. Ee, ışıklar içinde uyusun. Ee, onun e, anısı mücadelemize yaşayacak. Ee, güle güle diyorum Muzaffer abiye.